Ali Sami Yen Stadı tribünleri büyük bir oranda doldu. Çok az boşluklar var. Galatasaray taraftarının büyük bir coşkusu var. Karşılaşmanın başlamasına yaklaşık bir saatlik bir süre kala aniden bastıran bir yaz yağmuru ki Ali Sami Yen Stadı'nın çimleri ıslandı. Karşılaşma öncesinde kimse böyle bir gelişme beklemiyordu. Bakalım bu nasıl yansıyacak? Evet, Galatasaray'ın kadrosu az önce ekranlarınıza yansımıştı değerli futbol severler. Tekrar belirtiyorum bekleyenler için. Sergen yedek kulübesinde, teknik direktör Lucescu Sergen'e ilk on birde şans vermiyor bu akşam. Ve yeni transferlerden Spehar, Florkin Uruguaylı futbolcu ve Çek Horvat da yedek kulübesinde. Bu akşam işte iki takım sahaya geliyor. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk sınav. Grupta D grubunda favori olarak gösterilen iki takım Galatasaray ve Lazio. İlk maçta Ali Sami Yen'de kozlarını paylaşıyor. Bir zafer gecesi neden olmasın. Tam on beş maçtır Ali Sami Yen'de yenilgi yüzü görmeyen bir Galatasaray. Rakip İtalya'da formsuz günler geçiren Lazio. Kalede Mondragon, savunmada Capone, Bülent, Emre Aşık, Hakan Ünsal. Orta alanda Ümit Davala, Suat Ergün, Hasan Şaş. İleri ikilide gol ayaklarımız Arif ve Ümit Karan olacak Lazio karşısında. Ve konuk takımın kadrosu: kalede Angelo Peruzzi, savunmada Fernando Couto, Nesta Stam, orta alanda Favalli, Fiore, Simeone, Mendieta, Pancaro, ileride Crespo, Claudio Lopez. Son Perugia karşılaşmasında Dino Zoff Arjantinli futbolculara yer vermedi. Lazio'lu futbolcular iki Arjantinli Claudio Lopez ve Crespo'nun vuruşuyla karşılaşma başladı. Başarılar Galatasaray'a, Şampiyonlar Ligi'ne zaferle, galibiyetle başlamak istiyoruz bu sezon. Hasan, Suat, Claudio Lopez, Simeone, top Arif'te kaldı. Arif'e yapılan hareket faul diyor Polonyalı hakem. Serbest vuruş kullanacağız. Favalli faulü yapan futbolcu. Ümit topun gerisinde. Capone geldi, sol tarafa çevirdi oyunun yönünü. Ergün karşılayan Simeone. Top oyun alanının dışında, taç Galatasaray'ın.
Hakan Ünsal, Hasan, Arif, Fernando Couto araya girdi. Hakan Ünsal, Bülent, Capone, Hakan Ünsal. Şimdi Hasan. Pas sol tarafa, orada Arif. Arif sıyrılmak istiyor. Arif'in hareketi güzel. Nesta'ya attı çalımını ama Lazio kaptanının yaptığı hareket faul. Arif çok ters bir çalım attı. İtalyan milli takımının da stoperi Nesta'ya ve serbest vuruş kullanacağız. Ceza sahası çok kalabalık. İtalyan ekibi tüm hatlarıyla kendi ceza sahasına çekildi. on bir futbolcusuyla. Topun gerisinde Hasan, şimdi ortaya, ceza sahası, kafa dışarıya. İlk gol girişimi Galatasaray'dan geliyor Ümit Karan'la. Arif bıraktı sol tarafa. Hakan. Pas uzun. Topu kovalayan Ümit daha önce kafayı vuruyor. Favalli. Taç bizim. Büyük bir tezahürat Galatasaray'a. Ali Sami Yen'de Ümit Davala kullanacak tacı. Couto vurdu kafayı. Claudio Lopez. Faul olduğunu işaret ediyor Polonyalı hakem. Topun gerisinde Ümit. Ceza sahasında üç futbolcumuz var. Ümit Karan'a doğru Nesta bıraktı. Kaleci Peruzzi. Arif topun gerisinde. Ceza sahasında dört Galatasaraylı. Ön direğe bir kafa dışarıya. Suat nefis vurdu kafayı. Top direğin üstünden dışarı çıktı. İşte Arif'in ortası. Suat kafayı zor pozisyonda vuruyor. Lazio kalesinde bir tehlike daha. Pas Claudio Lopez'e. Ondan Mendieta. Sağ tarafta destek Pancaro'dan geldi. Onu karşılayan Ergün. Ortası ceza sahasına Claudio Lopez vuruyor kafayı. Top çıkmadı. Mendieta. Ergün orayı da kapattı. Bravo Ergün. Offside bayrağı kalkıyor Ümit Karan için. Bakalım var mı? Görüntüye gelecek.
Pancaro. Israrla kanatları kullanıyor İtalyanlar. Claudio Lopez'in vuruşu. Mondragon iki hamlede sahip oluyor. Yavaş vurdu Arjantinli futbolcu. İşte tekrar izliyoruz. Hakan Ünsal. Hasan. Nefis hareketler yine Hasan'dan. Hasan bu akşam döktürüyor. Hasan ceza sahasında. Hasan bir çalım daha. Şimdi ortaya. Arka tarafa Ümit Davala. Çok yavaş vuruyor kafayı. Arka arkaya nefis hareketler Hasan Şaş'tan. Çok da güzel bir orta ama Ümit, bakın dünyanın en pahalı savunma oyuncusu olarak gösterilen Nesta'ya nefis bir çalım atıyor. Ümit Davala bu pozisyonda topu kuşkusuz istediği şekilde vuramadı. Galatasaraylı taraftarların tezahüratı ve alkışıyla geçildi. Sarı kırmızılı futbol severler Galatasaray'ın oynadığı, şu ana kadar oynadığı futboldan memnun. Stam, Simeone, Suat, Ergün, tekrar Ergün. Pas Arif'e, Arif, Ümit Karan'ı topla buluşturamıyor ama atak sürecek. Hakan Ünsal, solda yine Hasan. Bir orta daha. Nesta vurdu kafayı. Topun indiği yerde Arif. Arif çeviriyor. Hakan Ünsal. Ümit. Şimdi Ümit Davala. Ergün'e bırak vursun. Bırakmadı. Hasan. Hasan Şaş. Hasan dışarıya. Adeta dans ediyor topla bu akşam Hasan Şaş. Çok klas. Nefis hareketler arka arkaya Hasan'dan. Alkışlıyor Galatasaraylı taraftarlar da onu. Çok güzel hareketler yaptı. Dünyanın en pahalı takımlarından birisi Lazio karşısında Galatasaray şu ana kadar çok üstün. Tekrar Simeone. Fiore. Pas derinlemesine, gol tehlikesi. Mondragon çıktı kalesinden ve pozisyonu bozdu. Bravo. Kolombiyalı kaleci son anda Crespo'nun önünden topu çelmeyi başardı. Daha sonra Crespo'ya çarpan top dışarı gitti. Fiore'nin derin pasında Crespo tam topa dokunacakken son anda Mondragon araya girdi. Stam. Crespo.
Hakan Ünsal'ın pası. Ergün. Arka tarafta Ümit Karan top istiyor. Ergün onu görür mü? Pas Arif'e. Nesta ayak koydu. Fiore. Claudio Lopez çabuk çıkmak istiyor İtalyanlar kendi yarı sahasından. Simeone topla buluşamadı. dörde üç yakalayacaktı Lazio takımı. Çok tehlikeli geldiler. Bu tip kontrataklarda özellikle orta saha oyuncularımızın geriye çok çabuk koşması lazım. Şimdi Ümit Davala. Nefis hareket, serbest vuruş ve kart çıkacak. on yedi milyon dolar karşılığında Manchester United'dan transfer edilen Hollandalı Stam sarı kart görüyor bu pozisyon sonrasında. Ümit nefis bir hareketle rakibinden topu kurtardı. Son çare Stam için onu indirmekti. O da öyle yaptı ve sarı kartı gördü. Ergün var, Hakan Ünsal var, Ümit Davala var. Toplara iyi vuran futbolcularımız bunlar. Hasan var. Hangisi vuracak? Dakikalar yirmi ikiyi gösteriyor. Bu dakikayı bir gol dakikası olarak notlarımız arasına yazar mıyız acaba? Dörtlü bir baraj yaptı Lazio takımı. Tansiyonun yükseldiği bir dakika Ali Sami Yen'de. Arif dokunacak. Ergün sağ tarafa kaçmıştı. Hakan Ünsal sert vuruyor, kapattılar. Biraz daha seri, biraz daha çabuk hareket edebilseydik bu serbest vuruş belki daha iyi neticelenirdi. Hasan topun gerisinde, yirmi üç dakikalık bölümde sahanın hakimi Galatasaray. Hasan şimdi ortaya. Ergün. Arif ceza sahasında. Arif vuruyor dışarıya. Topu bir anda önünde buldu Arif. Sol ayağıyla vurdu dışarıya. Özellikle orta alanda Veron ve Nedved'in gitmesinden sonra büyük bir güç kaybeden Dino Zoff'un ve Lazio'ya transfer oldu bu sezon ilk sezonu. Mendieta'nın pası. Pancaro. Bülent girdi araya. Taç Lazio'nun. yirmi beşinci dakika sıfır sıfırlık eşitlik sürüyor.
Teleon ve Star Dijital abonelerinin hoşgörüsüne sığınarak bu iki karşılaşmayı Star ekranlarından yayınlıyoruz ama bundan sonraki maçlar Teleon ekranlarında olacak Şampiyonlar Ligi'nde. Hasan Şaş topla buluştu. Orada da Arif süratle hareketli. Hasan'ın pası Suat. Karşısında Stam. Stam dokundu topa. Hasan'ın önünde. Ortada Ümit Karan. Pas Ümit Karan'a doğru. Ve dışarıya. Çok çalıştı. yirmi sekiz dakikalık bölümde Ümit Karan. Sağ tarafa döndü Mendieta. Orada ileri çıkan Pancaro. Onun ortası. Hakan'a çarpan top dışarı gidince taçı hemen kullandılar. Stam ileri çıktı. Stam. Mondragon son anda dokunuyor mu diye bakıyorum. Evet. Maçın başından beri hemen hemen ilk kez ileri çıkan Hollandalı futbolcunun vuruşunda Mondragon uzandı ve topu çeldi. otuz üçüncü dakika. Claudio Lopez topun gerisinde. Yakın mesafe Mondragon vurdu, uzaklaştırdı. Şimdi Ergün. Arif'in yaptığı harekete faul diyor Polonyalı hakem Wojcik. Simeone elle oynama işaret ediyor Polonyalı hakem. Capone de arka direkteki yerini aldı. Suat, Ümit Karan hepsi ceza sahasında. Şimdi orta, Stam vuruyor kafayı. Hasan. Suat kaleyi düşünüyor. Suat vurdu. Dışarıya. Çok güzel vurdu Suat. Geçen yılki Deportivo La Coruña maçında bir de çok güzel gol atmıştı. İşte bakın Suat'ın vuruşu. Suat'ın tribünleri ayağa kaldıran vuruşu arka arkaya tekrar görüntüye geliyor. Ümit. Pas hatası Ümit'ten. Bu tip pozisyonlara dikkat etmek lazım. Süratli adamları var. Crespo dışarıya. Orta alanda kaybettiğimiz toplar. Onların istediği toplar. Daha dikkatli, daha ayağa oynamak lazım isabetli bir şekilde. İşte Crespo'nun vuruşu tekrar görüntüde.
kırk üçüncü dakika. Bülent. Şimdi Hakan. Hasan top istiyor. Hakan ceza sahasına doğru. Orada Arif. Arif'i açtı. Ümit Karan'ın önünde. Ümit Karan gol pozisyonu dışarıya. Ah Ümit. Ah. İyi pozisyondu. Zor pozisyondu ama iyi pozisyondu. Bakın burada nefis bir şekilde baskı altında topu göğsüyle indiriyor. İkinci pozisyon. Nesta son anda ayak koyuyor. Korner bekledi Ümit Karan. O pozisyon sonrasında. Bir pas hatası daha Fiore'den. Şimdi Hasan solda, Ümit Karan ortada, Arif var. Hasan üstüne üstüne gitti rakiplerinin. Duvar pası. Hasan ceza sahasında erken vuruyor. Açı dar. Mesafe uzak. Şansını denedi ama sonuç alamadık. İlk kırk beş dakikanın son düdüğünü çaldı Wojcik. Bir dakikalık duraklama oynattıktan sonra ilk yarı sıfır sıfır. İlk yarıdaki futbolumuz ikinci yarı için bize ümit veriyor. Sergen lehine tezahüratlar var ve ikinci yarı başlıyor. Ümit. Arif indirdi. Couto uzaklaştırıyor. İkinci yarının başlama düdüğüyle birlikte Ali Sami Yen'de büyük bir tezahürat var. üç puan çok büyük önem taşıyor. Grubun en güçlü takımı olarak gösterilen Lazio karşısında. Stam. Top Simeone'de kaldı. Crespo. Claudio Lopez ortaya çevirdi Mendieta. Arkadan Fiore geldi. Dikkat etmek lazım. Mendieta çok yavaş kaldı ve savunmamız çıkartıyor topu. Çok tehlikeli olabilecek bir atak. Dikkat etmemiz lazım. Emre, Mendieta, son anda Mondragon. Çok büyük bir tehlike. Arka arkaya daha doğrusu iki büyük tehlike kalemizde. İkisini de savuşturduk. İşte bakın Emre'nin hatası. Mendieta kaleciyle karşı karşıya Mondragon mutlak bir gole izin vermiyor. Şimdi Ümit'le geldi Galatasaray. Ümit Karan ceza sahasında tam kademede. Az geliyor Lazio takımı ama çok tehlikeli geliyor. Suat.
Arif atladı. Savunma ve korner. İkinci yarı hızlı başladı iki takım içinde. İşte Ümit Davala'nın ortası. Arif atlıyor topun üstünden. Son anda Simeone ayak koydu ve topu kornere attı. Ergün. Bir korner daha. Arka arkaya köşe vuruşları. Ergün. Peruzzi'den önce dokunan hiçbir futbolcumuz yok. Capone, bravo. Mendieta. Emre. Top hızlı. Pancaro, Hasan karşıladı onu. Mendieta. Claudio Lopez. Ergün göğsüyle yumuşattı. Şimdi Hasan. Hasan. Karşısında Stam var. Ortası Fernando Couto. Hakan. Capone. Capone'nin ortası Arif'e doğru. Arif kafayla çeviriyor. Ümit Karan, kaleci Peruzzi, top boşta kaldı. Couto uzaklaştırıyor. Simeone. Fiore. Bastankovic'e. Karşısında Bülent. Bülent dokunuyor. Çok kararlı bir şekilde ve korner. Hemen kullandılar köşe vuruşunu. Claudio Lopez. Uçarak kafayı vuran Suat. Hasan. Rakibin çok güçlü bir savunması var. Bireysel olarak çok iyi savunma oyuncuları var. Stam. Pancaro. Sergen diye bağırıyor Galatasaray taraftarı. Favalli. Fiore. Fiore. Ortaya çevirdi. Mondragon. Sergen girerse ve iyi bir Sergen çok şeyleri değiştirebilir bu maçta. Simeone. Pancaro. Claudio Lopez. Out.
Lucescu kale arkasından ısınan futbolculardan birisini çağırtırıyor. Bakalım o futbolcu kim, Sergen mi? Hasan'a doğru. Hasan. Tekrar Hasan. Hakan Ünsal. Stankovic'e çarptı. Peruzzi. Kale boş. Top ağlara gidiyor mu? Hayır ama daha önce düdük var. İyi bir pozisyon yakalayabilirdik. Fakat Polonyalı hakem daha önce düdük çalmıştı ve oyunu durdurmuştu. İşte bu pozisyonda kaleci Peruzzi'ye Ümit'in yaptığı hareketi faul olarak değerlendiriyor Polonyalı hakem. Sergen oyun alanının kenarında. Stankovic. Stankovic. Crespo. Kale bize tehlike. Crespo dışarıya. Çok pozisyona girdi Crespo. Bir kez daha nefes alıyoruz. Derin bir nefes. En az üç. Buna benzer. Hatta bundan daha net pozisyonları da var. Özellikle Mendieta'nın girdiği pozisyon. Direğe çarpıp top dışarı gidiyor. Ve Sergen oyunda. Arif oyundan alınıyor. Sergen Yalçın. Hakan Ünsal. Hasan tekrar Hakan'a doğru. Hakan ceza sahasına girme düşüncesinde. Out'u gösteriyor Polonyalı hakem. Dakikalar altmış beş. Gol yok Ali Sami Yen'de. Bu pozisyona devam dedi Wojcik. beş kişilik bir baraj yaptılar. Önce dörttü sonra beşe çıktı. Simeone'de gelince Simeone şimdi ayrıldı barajdan. Sergen Ümit birlikte topun gerisinde. İkisi de vurabilir. Ümit geldi. Ümit vurdu. Kaleci Peruzzi'nin tam üstüne. Bülent. Simeone. Şimdi Stankovic. Pas Crespo'ya. Crespo top direğe çarpıp dışarı gidiyor. Çok tehlikeli bir futbolcu Crespo. Bülent'in kontrolünde burada vurdu. Kaleci direkt ve korner.
Sergen. Ümit. Pas Sergen'e. Arkada Ümit Karan boş. Sergen, Ümit Karan gol pozisyonu. Vur Ümit ve gol! Gol! Gol, gol, gol Ümit Karan. Nefis pas Sergen'den. Gol Ümit Karan'dan. Ali Sami Yen'de bir sıfır önde Galatasaray Lazio karşısında. İtalyanları kendi silahıyla kontratakla vuruyoruz. Ümit Karan'ın golü. Galatasaray bir, Lazio sıfır. İşte bakın Sergen iki oyuncu üstüne çekti. Al da at artık Ümit diyor. Ümit de kendisinden bekleneni yapıyor. İşte Sergen ve Ümit. Avrupa'nın, dünyanın en pahalı takımlarından birisi. Lazio karşısında Galatasaray bir sıfır önde. Son on bir dakika artık. Maçın başından beri kontrataklarla pozisyon bulan, gole yaklaşan İtalyan takımını kendi silahıyla vuruyor Galatasaray. Ümit Karan'ın golü. Fiore. Şimdi bir başka kontratak olur mu? Hasan. Hasan. Perez yetişti. Yanında Ümit var. Şimdi Ümit. Ergün. Birçok oyuncu kaybetti kadrosundan belki ama ruhunu kaybetmemiş Galatasaray. Gözüken o. Sergen. Mondragon. Perez. Suat. Ümit. Faul olması lazım. Evet. on beş maçtır yenilmeyen bir Galatasaray Ali Sami Yen'deki ne rakipleri ne devleri Real Madrid, Milan gibi takımları devirdi burada. Lazio da bunlardan nasibini alıyor. Dakika seksen bir. dokuz dakika var. Sergen'in nefis pası ve Ümit Karan'ın golü. Önce kontrol, sonra baktı kaleye ve vurdu.
Dakikalar, büyük bir coşku, büyük bir tezahürat, yağmur var ama hiç fark etmiyor Galatasaraylı taraftarlar için. Çok dikkatliyiz savunmada. Topun gerisinde Claudio Lopez. Stam vurdu kafayı dışarıya. Sergen, Hasan ve Polonyalı hakem Galatasaray'ın zaferiyle başlıyor. Şampiyonlar Ligi diyor. doksan dakikanın son düdüğü Galatasaray bir Lazio sıfır. Gol Ümit Karan. Lucescu'nun zaferi, Galatasaray'ın zaferi.